Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Masal Doruk. BAU Üniversitesi. Evet, ne oluyor bugün? 20 Mart Nevruz kutlamaları.
Gireceksin,
Evet. Şimdi içeriği ve dışarıyı gösterelim. 50 metrekare bir podyum. Site'lar SRM 212'ler 1-2. Şimdi çift 18 gelecek. 3 monitör, 4, 5, 6, 7, 8. Sub baslar içeriye. Gitar ve evet. Burada SMR 212'ler yine var. Haberiniz olsun solda. Evet. BAU'da bugün ben Masal Doruk olarak Kastamonu'dan çıktım ve buraya geldim. Biliyorsunuz büyük bir etkinlik bu. İstanbul'un şu anda nabzını tutacak bir etkinlikten bahsediyoruz. Evet, BAU. Sevgiler, saygılar. Bu arada Kastamonu'ya bu akşam dönüş yapacağız. Onu da söyleyeyim. Başka etkinliklerimiz de var. Evet, sahne başladığında da videoları alacağım. Ben Doruk İsmail Söğük. Kendimi de göstereyim ya.